Evet arkadaşlar, bugün bir Tycoon oyununda devam ediyoruz. Annemizin yanlış olduğunu yapacağız. Yani hamburger, yani hamburgeri annem sevmedi yaptığımız hamburgeri ve bizimle dalga geçti ve evden kovdu. Yani halledeceğiz. Ümit'e verelim. Ümit 14 para verdi. 3 nakit. Arkadaşım ben bunu göremiyorum ki. Benim ekranım niye oldu? Oğlum kafam niye gitti benim? Orada bozukluk var ya. Şöyle 3 tane koyalım. Et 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 et, mis gibi mis gibi. Et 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 et, mis gibi mis gibi. Hamburgerlerimiz hazır oldu. Bu nasıl bir ızgara ya, maşallah. Bir türlü kötü şeyimiz. Izgara parti diyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor, bu ne? Taze taze diyor. Bunu ne yapayım ben? Ne yapacağım bunu? Hamburgerin değil. Tamam. Satayım, ne kadar veriyor? Burada bir çocuğu gördüm. Üf, adamsın Ümit. Geldi yine başımın belası. Et yerine. Abi çalışan yok. Ben direkt çalışan. 50 paraya restoran kiralayayım. Ulan bir daha satayım. 47 mi? Şaka mısın? Yani benden 3 parayı nasıl aldın? 3 paranın günahı neydi ya? Şşş. Mis gibi mis gibi. Mis gibi mis gibi. Yiyin yiyin yiyin. Oha, Çınar buradaymış be. Neyse, benim yan hesabıma vereyim. Aranızı kırmasın. <laughs> O zaman buradan stok. Kim geldi lan? Ben bunu tanımıyorum. Bu benim arkadaşım değil. Hayır, istemiyorum kardeşim. İstemiyorum, istemiyorum. Bugün diğerini. Git ya. Üf. Vay vay, kimler buradaymış şunu 31. Evet arkadaşlar, bugün bize yardımcımız Ümit Kaan Kartal şefimiz. Reis şefimizdir bizim. En iyi şefimizdir. Annem yemeklerini hiç sevmez ama mükemmel bir yemek yapıcısıdır. Gizli uzman diyeyim ben size. Siz öyle anlayın. Uzman uzman. Böylesini bir daha bulamazsınız yani. Size öyle diyeyim. Dünyanın en iyi yemek yapıcısı. Değil mi Ümit?
Sonra Ümit Bey gidiyor. Ümit Bey de kendi yerine de gitmek zorunda. 7 tane olmuş. Arkadaşım bu çocuğa veriyor. 7 tane verdim. Birikmiş mi? Birikmiştir. Param oldu. 5 işçi kirala. Ana Veos geldi lan. Veos çalış lan. Maaşını vereceğim merak etme. Vay vay, kimler burada? Bu kim olabilir? Ne bileyim kimse kim. Oğlum çoğu şu Mayrefe. Bu kim oğlum? Ben bunu tanımıyorum. Bunu da tanımıyorum. Şu reistir adamdır, gerisi yalandır. Converse satın mı? Keşke bir de satsalar. 3 tane, 3 tane, 3 tane, 3 tane. Aa, Arat da burada. Arat ne giydin üstüne yine ya? Sana bir şey demiyorum Arat. Neyse, Robux veriyorum. <laughs> Al bakayım Arat. O kadar Arat yani bu da ayıp oluyor. Nah dedi ya bana. Yani biz o kadar arkadaş bildik seni. Yemek beğendiremiyoruz yani. Bu da Ümit'in eski hesabı. Eski hesabı. Ümit bir gelsin. Oğlum. Bir dakika. Bu şey değil mi lan? Bu YouTuber değil mi? Taha. Beşiktaşlı olduğunu biliyorsun. Şortun nerede? Ümit'in bu yeni hesabı. Bir de eski hesabı şu an gitmiş. Aa, Liça. Vay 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 vay. Yemeklerimiz geliyor, yemeklerimiz geliyor. Ümit'e verelim bari. Ümit ayıp ediyorsun ama. Sana verdim, özellikle yakındakilere verip hızlıca yapabilirdim ama ben yapmadım. Sen ben mi buraya getireyim? İmkanı yok. Yapacağım. Lan! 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 İtler. Ne oluyor lan? Kafanıza tak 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 vururum valla. Uyuyorlar ya. Uyuyorlar yemin ederim. Uyuyorlar. Sinirimi bozuyorlar. Ümit şefimizin yardımına ihtiyacımız var. Ümit şef yardımına ihtiyacımız var. Maaşını vereceğim sana. Burger daha hızlı satıyor ya. Daha gelişemedik o kadar. O kadar paramız yok daha. Paramız yok. Robux daha alamıyoruz. Yapın. Araba oyunu da oynarız isterseniz tabii ki. Yani her zamanki gibi ben videoyu ikişer yapacağım. Siz biliyorsunuz. Videoyu ikişer yapıyorum. O zaman ikinci videoda görüşürüz.